Selamlar, bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynuyoruz ve Clown oynayacağız bugün. Avantajlarıma gelecek olursak, ilk perküm çanak çömlek patladı. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra hasar verdiğim jeneratörün mevcut ilerlemesinin derhal %20 kaybolmasına sebep oluyor. İkinci perküm Okyanus'un Çağrısı. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra bu avantaj 60 saniye etkinleşiyor. Jeneratör normal hızının %125'e kadar geriliyor ve biz bunu sarı olarak görebiliyoruz. Üçüncü perkümüz Yoz Müdahale. Mücadele başladığında bana en uzak 3 jeneratörü malik 120 saniye boyunca kapatıyor. Ve sonuncu perk Efsun Yıkım. Eğer bir kurban o jeneratörü tamir etmiyorsa jeneratör normal gerileme hızının %100 kadarı oranda geriliyor. Eklentilerime gelecek olursak. İlki dövmelerin orta parmağı. Zehirlenmiş veya dinçlemiş kurbanların hanelerini 6 saniye boyunca görüyoruz. Diğeri kızılın serçe parmağı. Asıl avantajımız bu. Eşek şakası tonu şişesiyle doğrudan vuruşlar zehirlenme bitene kadar tek yemelerine sebep oluyor. Ancak şişemizi bir olarak kısıtlıyor. O yüzden tek atma, tek şişe şansımız var. Ya tek atacağız ya tek atacağız. Hazırsak let's go. Evet, geldik Kratos Tımarhanesi'ne. Peder Campbell'ın kilisesindeyiz. Kilise yapıp pembiş kıyafette gelir mi Clown'un da yaptığı kombin bu işte. Şimdi gidelim bakalım. Var mı birileri? Merhaba, kolay gelsin. Paleti yiyecek miyiz? Olur. Besledik ya. Şey yapacağız sandım. Şey yapabilirdim eklenti olarak. Hızlı doldurma eklentisi alabilirdim ya. Ya şu an şey diyebilir ya, bu clown neden zehir atmıyor ya? Clown oynamıyor mu diyebilir. Biz de biliyoruz canım. <laughs> Neden <laughs> atarlandı ben de bilmiyorum ya. Şöyle şöyle basalım direkt. Ya bakalım anneciğim. Koca göbeğime çarpmadan. Şimdi var mı yapılan can? Üst varmış. Üste gidip bir popumuzu vuralım. Diyeceğim de popu vuramayacağız çünkü şey var, yıkım var. Birazcık <laughs> yanlış kombinleme yapmışız perkleri. Olur öyle şeyler. İlk maçımız. Diğer maç onu değiştiririz. Gel bakalım. Tamam, paletleri alıyoruz. Güzel güzel. Maçın ilerisinde şey kalmayacak, palet kalmayacak deyip olumlu bakalım. Burada mısın? Tamam. Oo, kıvrak attı galiba. Tabii Fang olarak kıvrak atması olmuyordu. Ne oluyor? Bir şey ayarlıyor arkamda, korktum.
Lan yanımdan koşuyor. Şişeyi çalacağız. Şişeyi atmaya çalışacağız. Ya belki başka chase'ten geldim. O yüzden hani şişemin kalmadığını düşünmüş olabilir diye düşünüyorum. Ha, T-back atıyorsun, okey. Yani <laughs> tek atıyoruz da sorun şu. Onu salacağız. Durmuyor çünkü o W gameplay yapıyor. Ben karşıma çıktı. Devir bakayım. Tamam. Ben buna birazcık palet kırayım hazır paletleri hazırlarken. Şimdi diğerlerine gidelim bakalım. Efsun'u kırdılar galiba diye düşünüyorum. Aynen öyleymiş. Yani adam geldi mi ne ara görüyor, ne ara şuraya geçiyor bilmiyorum. Bitmiş. Neden yok? Ya. Bu hanımefendi dışında oyun ha bu şey kulağı tutmuş, tamam. Ya ne yapıyorsun? Yani gerçekten misliyim de normalde hiç çalışmazlar. Bu sefer çok çalışıyorlar. Ha, tek atacağımı mı anladılar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama. Ha, buradayız. Nasıl? Yeme sesi geldi. Olur. Olur. Orada Jen'e inat ediliyor. Orada Jen'e inat edildiğini duydum. Düş bakayım yere. Şunu bir vuralım. Şimdi bunu asalım. Nerede kanca? Şurada. Şimdi o birazcık gerilese aslında. Ona pop vuracağım da gerilesin diye vurdum. Çünkü Ace kit'i boş yerine yapardı. Ki normal bir Ace değil yani, kendisini şey yapmasın. <laughs> Konuş yapıyorsun. Ve Clouded. Satıyorsun bakıyorum. Clouded'dan satış geldi. Merhaba Ace'cim. Nasılsın?
Güzel güzel. Bak bu güzel oldu işte. Alalım. Sonunda tek atabilme avantajını çalıştırdığımız için mutluyum. Feng neredesin? Ha, yanımdaymış. Merhabalar hanımefendi. Nasılsınız? Allah. De yandan alıyor dolan. İyi istedik. Atla. Tamam. Bunu alacağız diye oyunu satmıyorlar. Okey, yetişirim gibi duruyor. Ama garanti olsun. Bakalım. Kimse de fener yoktu, o yüzden rahat rahat alıyorum, asıyorum direkt. Gel bakalım. Şimdi Ace Fang aldı sanırsam aynen. Lara Hanım. Lara Hanım ama ikidir tek yiyorsunuz. Ben sana git dedim. Ben burada adam asıyorum. Gel bakalım. Şunu şu tepeye asalım, götür. Gel. Lara en sevdiğim karakter bu arada. Tomb Raider'ın oyunlarını en az 2 kere falan bitirmişimdir. O yüzden seni şöyle asalım. Ama ölmüş. Ne yapıyor orada? <laughs> Allah'ım yarabbim, bu T-Bag'çiler neden böyle? Geldim geldim. Evet. Güzel T-Bag'ti. İlginç oyunlar dönüyor ya gerçekten. Yani tunnel atmadım, camp atmadım, bir şey yapmadım. Neyine T-Bag atıyorsun ki bu kadar? Bak o da orada şey. Bilmiyorum ya, bu kurbanlar hani kendilerine can açtırsa, normal oynamak yerine bir otursa gen yapsa, gizlense falan hiçbir şey yapmıyorlar. Tek atan şişe gelince demiyorum. Triad bir killer gelince böyle salıyorlar oyunu. Tek atan şişe atardım da uğraşmak istemedim şu an. Zaten almışken maçı hiç gereği yoktu bence. Var. Onu da misledik. Yoksa alırsın herhalde. Yani kız öyle yer. Üzgünüm, seni almaya gelmiyorlar.
<laughs> Gel bakalım. Herkes aynı kancayı asma challenge. Bayıldım ya bu kurbanlara gerçekten. Toksiklik seviyesini arşı çıkarıyorlar. En sevdiğim. Bak. Ben yanlışlıkla attım. Atmayacaktım aslında. Elimde tutacaktım sadece. Ya <laughs> eğimim çok kötü bunda. Ha, kıvrak attın, okey. Bakalım. Hiç tek atmaya çalışmayacağım. Şu paleti devirecek. Öyle. Gelmişken şunu da bir tane vurayım. Challenge challenge'dır. Hiç adam asmaktan Jennifer'e vurmamışım ki hiç. Bu bitmiş. Bunlar tahminimce şurada iyileşiyorlar. O sebepten. Ha, merhaba. Nasılsın? Tek atan şişe zor ya. Ya eğimim kötüyse zor yani, açıkçası öyle diyeyim. Eğimim şu an iyi değil çünkü. Tam nereye atsam adama gidecek onu şey yapamıyorum, kestiremiyorum. Oturtamıyorum diyecek. Nereye gitti lan bu? Ha, buradaymış. Şöyle yapacağım. Kasmayınca oluyor. Gel bak. Bu da gitti. Geriye kaldı Fang'le şey. Ace şeyde bekliyor büyük ihtimalle. Ben bir gideyim şu diğer tarafa doğru ya. Şimdi bir böcük alalım. Madem moda girmişiz, moda oynuyoruz. Neredeyim? Oğlum jen yapın da jen vurayım ya. Merhaba. Atabilir miyim artık? Yaha.
Yemedi. Belki dedim yer. Normal mata normal mata da öyle. Ama pencere kapalı, nereye gitti? Bunlar niye hiç ayak izi bırakmıyor? Allah Allah. Enteresan. Bayağı bir enteresan. Ne isteye o ışınlanmış. Okey. Ne? Jeneratör yapıyormuş. Teşekkür ederim. Vallahi vuracak jeneratör. Oğlum sen buraya nasıl geldin? Ay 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 ay. Bir şey görmeden daha iyi vurdum. <laughs> Gördüğümde vuramıyordum adamı. Bu da benim vuruş işte. Bu da benim. Bu da benim oynayışım. Aa, öldü. Tamam. Feng kaldı geriye. Can yapsa da 4 kere. Ama 4 kere tekmem zor ya. Tekme atamam. Hadi bakalım. Benim bulacak, kapağı mı bulacak? Şey de yapabilir. Jeneratör, aman kapağı salıp kapıda da bekliyor olabilir. Ha, buradaymış. Ah be. Cici. Zaten Feng'in şansı var diye kaçardı. Cici. Ben hemen bu itteki bir iki eksiği düzeltip bir sonraki maça giriyorum. Bir sonraki maç görüşürüz. Hadi bakalım, bu sefer de otobüs mezarlığına geldik. Bir perkümü değiştirdim. Gittim onun yerine şey aldım. Efsun yıkımı yerine. Aa, merhabalar. Efsun yıkımı yerine ne aldığımı unuttum. Zalim kucaklama aldım Efsun yıkımı yerine. Bir de eklentimi değiştirdim. Dinçleşen veya zehirlenen kurbanların hayaletini görmemi sağlıyordu. Hatırladım. Yemeyecek burada bu build. O yüzden direkt arkasından koşacağım. Güzel, açıkta kaldı.
O da ne yapsın garibim, tamam. Göz müdahale süresini bitirdik mecburen. Ama olsun, word word. Burayı asalım. Gel bakalım. Şunu da alayım. Değerim kucaklama 1 oldu şimdi. Hoca ne kadar ilerlemiş öyle ya. Var mı onu yapan başka? İlk çanağı vurduk. Sonra Adam gel. <laughs> Adam geliyor, tip gösteriyor evde. Ya oğlum dodge'lamayın şunu sürekli ya. Sanki biliyorlarmış gibi dodge'layıp duruyorlar. Kardeşim en iyi sporcu sensin. Gel. At perk'ü mü var? Yok. O jeneratöre ne oluyor? Geliyorum. Tamam, o jeneratör bitti. Yani bitecekti de son anda kurtardık. Yani kurtuluş perk'ü var bunun tabi. Old Adam. Bunu atıyoruz ikinci çanağa. Evet. Araya biraz palet yemece. Bak şimdi seni asıyorum, tamam mı? Asıyorum. Ha. Allah son anda gidiyordu. Buna çanağa vuramıyorum maalesef ki. Okey. Onu geç. Şurada biri vardı. Çanağa vurmam lazım ya, ben gidiyorum. Okey, tüm jenler bırakıldı. Var mı ilerleyen jen? Ya smoke atma, smoke atma. Yemedi taktik ya. Desem kör ederken biraz zaman kaybetti. O jene inat edilecek ya. Bilirim, bilirim, bilirim. Gelin. Gelin bakayım. Hanımefendi ben varken yanımda jen yapmazsanız çok sevinirim. Tek yememek için nasıl bak, nasıl dodge'lar atılıyor.
Ben düz de olacak. Adam bey gelir misiniz buraya? Bir. Palet dedikten sonra arkayı gösterme muhabbeti ne ya? Bilen varsa please aydınlatsın. Kolay gelsin hanımefendi. Galiba diğer map'e gideceksin. Hayır, kötü yanı şu tek atma şişesi okey, tek atıyoruz ama şey kötü oluyor işte. Dur camdan çıkma, ben daha gelmedim oraya. İşte bitti hocam sonunda. İşte zehir atıp yavaşlatamıyoruz. M1 killer gibi oluyoruz şu an. Yetiştim diyeceğim de yok, yetişemedik. Devirecek. Bunu alsam hoş olur. Yani yemezsek iyi. Yani çabuk bunu asıp diğerine çanağa vurursak okey. Word olur da yetişecek miyiz işte. Bakalım. Yani arkadaşlar oyunun başında siz gördünüz. Oyunun başında zaten adamlar nefes aldırmadım. Şimdi bu 3 jenin aynı anda bitmesi ve 4. başlanılmasını anlamıyorum gerçekten. Evet. Bari stun yemeseydik. Tamam. Jene gitmemeleri için gidiyorum yanlarına. Yatın smoke içinde benim için okey. Okey, hadi bakalım. Abi bütün oyun boyunca ortada yokken olur olur. Şimdi başlıyor bizim mesai. Okey.
Tam birbirlerini blokladılar. Gel gel flash'a gel. Gel. Gelmiyorlar, okey. Gelirler diye bekliyordum. Gelmeyeceklermiş. Gel bakalım. Yani tüm maç ortada görmediğim karakterlerin bir anda gözümün önünde 3 kişi olarak belirmesi çok iyiydi. Neredeler bakalım. Ne yapamam yok. Jenler şeyde kaldı ya, bölündü. 2-2 bıraktılar. Güzel bıraktılar jen kontrolünü. İyi yaptılar. Şu şeyi alayım ben. Alamıyor muyum? He, fullmüş. Okey. Şimdi bunun ölmesini bekleyeceğiz. Çünkü bir kişinin ölmesi gerekiyor. Yoksa tutamayız oyunu. Aynen, oradaki jen bitti. Okey, bir kill alacağız diye jenleri saldık. Okey. Git bakalım. Bilmiyorum yani, oyun bendeyken çing çing nasıl bir anda o kadar can bitti. İlginç oldu. Ya bilmiyorum, map kontrolü bendeydi. Jenler yapılmıyordu. İlk zaten direkt jeni kilitledim. Jeni sıfırladım hatta. Neyi yanlış yapıyorum bilmiyorum. Ya ben gidene kadar zaten. Ne dedim bakalım. İyice. Evet efendim, maçımızı burada sonlandıralım. Daha doğrusu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay.